Şimdi başladım bu. Ne oldu amına koyayım? Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Tamam. Kayıt tamamlandı. Evet, dinlemek istiyorum. Sarhoşun teki sahneye çıkmış gibi amına koyayım.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale.
Oğlum benim sesim güzeldi amına koyayım ya.
Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum.
Hurdacı geldi, hurdacı. <laughs> Sonunda, bak sonunda bir dokunuş yaptım, orası çok güzel olacak.
Derdimi yâre, kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare.
Tamam, yeni parça taslağı kaydet. Şimdi gönder. Şahane parçam. Evet. Gönder. Siktir git.